Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu küsuratlı falan ama 15.000'den düştüm. Dedim biraz çevireyim. Ondan sonra dedim kayda girerim. Bir bakayım oyunun gidişatına falan. Yani iyi gibiydi. Güzeldi yani. Umarım abi güzel bir şeyler yakalattırır bize. Şuradan kasamızı en kötü ihtimalle 25.000 falan civarına çıkartır. Lan bu kadar erken çarpan atacağını bilsem var ya, yüksekten çevirirdim. Hadi be, 3 tane attı. İndirmedin mi peki buraya 2 tane? Neyse canı sağ olsun, sorun değil. Şu 375'lerden girmeye alıştık ya, bir girmedik mi bir de buradan? Lan anasını satayım, patlamıyor bile. Şuna bak. Çarpan atsan lan dede şuraya. Kullansak şu parayı. Of! Lan bir çarpan atsa var ya. Ananı avradını be. Dünyaları alırdık, dünyaları. Buraya da atabilirsin. Maksat kullanalım. Ya ananı avradını ne kadar çok 3 tane atıyor ya. Vallahi billahi ya, şaka gibi anasını satayım. Hadi artık oyna ama. <clears throat> Güzel bak, devamını getir. Devamını getir. Çok güzel çarpanımız var ya. Abi oyun eritmiyor da çıkartmıyor da. Ananı avradını ne oldu lan, böyle atmazdı bu.
Allah Allah. İndir iki tane lan. İndir artık oğlum iki tane. Bugün de kanser edecek belli oldu. Oy. Şuraya bak. Lan var ya. Bence zamanı geldi bak. Zamanı geldi. Bizi 250'den oyunu almanın vakti geldi. Veya 300'den. Lan 300'e çıktık mı hiç patlamıyor abi, şaka gibi ya. Uf. Lan bir çarpan atsa şuraya. Var ya bak bak. Bir çarpan atsa. Koyduk çocuğu ya. Şuna bakar mısın abi ya? 2700 liraya bir çarpan atmadı ya. Şu an oyun almasını da geçtim. Çarpan kovalıyorum vallahi. Güzel bir patlama yerine mesela buraya bir çarpan atsa. Tamam lan, devamını getir lan. Kırmızılar diğerleri falan gelsin. Şu çarpanın güzelliğine bak abi ya. Lan bir şey değiştiriyoruz, patlamayı kesiyor. Şuna bakar mısın abi? Şaka gibi gerçekten. Bak 3 tane. Al o 3 taneyi götüne sok artık. Ağzımı açmayayım diyorum. Bak. Vallahi taşak geçiyor bizle ya. Lan nedir ettin anasını satayım. Al işte oyna. İlk elden vermedi ki anasını satayım bir türlü ya. Tamam.
Ay. Hadi güzel bir yerde bir çarpan. Güzel bir yerde bir çarpan istiyorum senden. Güzel, tamam, devam. Devamını getir. Ya kardeşimsin, devamını getir artık ya. Ananı avradını, işte bu be. Şükür be. Vallahi billahi çok diretti ya. Hadi oğlum vermen lazım. Vallahi bol bol vermen lazım ya. Abo. <clears throat> Ver yeşilleri morları. Çok iyisin, devam. Ya aldın da oyna. Fazla fazla vermen lazım vallahi. Tamam, diğer ele de çarpanımız var. Diğer elde hadi güzel bir combo istiyorum hadi. Lan oğlum 15 çarpan. Ananın için söveceğim ya. Lan patlat artık. Aa, şaka gibi abi. 300'den girdik, aldığımız paraya bak, şaka gibi. Heh? Heh? Bana böyle gel işte. Bana böyle gel. İşte bu kadar abi. Çok iyi. Vallahi billahi çok diretti ya bugün. Tamam. Allah bin bereket versin. Şuradan şu küsuratı da çeviririm. Alacağından falan değil zaten de abi. Ne olur ne olmaz. Belki hani şey yapar falan diye. Hani böyle belki bir daha çarpan atar falan. Ananı avradına ne oluyor? Çevir çevir. Hadi bir çarpan. Lan efsanesin lan. Çok iyisin lan sen. 32 bine yükseldik. Abi ben şu bini daha çevireceğim. 31 ile buradan çıkar gideriz. Çok diretti bugün ama yine de aldık yani. Ben her zaman diyorum abi, bu oyun sabır oyunu. Sabredeceksin, sinirleneceksin, kanser olacaksın ama sonunda kazanacaksın. Abi hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.